Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. Evet arkadaşlar, bugün komşumuzun bahçesinde inekler otlarken gördük. Biz de bahçede çalışıyorduk, inekleri çekelim dedik. Sizler için bu güzel videoyu hazırlıyoruz inşallah. Şöyle baktığımız zaman yağmur çok olduğundan dolayı ot çok fazla oldu. İnekler de böyle çevredeki boş evlerin bahçelerinde otlamaya devam ediyorlar. Biz de çekelim dedik. Bak bakayım gel. Doğal olarak temizlik yapıyorlar. Ama sesimizden rahatsız oldular. Çıkmaya başladılar dışarıya. Gel. Hey, ne yiyorsun? Evet, güzelce papatya yiyor. Demek ki papatyalar çok lezzetli inekler için. Bu yandan gidiyorlar, o yandan geri geliyorlar. Gel. Biçik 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 biçik. Sungurlu'da hayvan pazarları kapalı olduğu için pazar videoları çekemiyoruz. Biz de gördüğümüz zaman komşularımızın ineklerini çekiyoruz bu şekilde. İnşallah ayın on beşinde hayvan pazarları açılacak. Biz de pazar videolarına devam edeceğiz.
Tabii memleketin her tarafında yağmur çok olduğu için ot da çok fazla. Hayvanlar bence maliyetsiz bir şekilde şu anda beslenebiliyor. Gördüğümüz kadarıyla hayvanların boyunca ot var. Bu sadece bu evin bahçesinde değil. Bütün evlerde, bütün bahçelerde böyle ot her yer. Maşallah inekler de güzelce, doğalca besleniyorlar. Hayvan pazarları açıldığı zaman hemen e, pazar videolarına başlayacağız. Çünkü kurban fiyatlarını ben de merak ediyorum. Kurban fiyatları pazar açıldığı anda netleşmeye başlayacaktır diye düşünüyorum. Evet, buradan da ineklerin bu tarafa geçtiğini görüyoruz. Gördüğümüz gibi her yer ot diyebiliriz. Çok fazla ot var. İneklerin boyunca ot var. Şöyle çekimimize bu şekilde net olarak devam ediyoruz. Orada yaşlı bir köpek var, yerde yatıyordu. İnekler gidince köpek rahatsız oldu, gidiyor. Evet, bugün de sizlere böyle bir güzel video çekmek istedim. Sessiz sakin güzelce otlayan inekler var. Ot çok. Havada biraz yağmur atıştırıyor. Baktığımız zaman mahalle arasında inekler rahatlıkla beslenebiliyor şu anda.
Gördüğümüz kadarıyla rahatlıkla beslenebiliyor. Çünkü ot çok. Seni çekmiyorum abla, seni çekmiyorum. Görüyoruz inekler aşağıdan başlıyor yukarı doğru. Araziyi dolanıp gelene kadar zaten karınlarını doyuruyorlar. Maşallah ot çok. Evet, şöyle biraz daha yukarıdan biraz daha net görüyoruz ineklerimizi. Bu şekilde arazide ot çok, inekler de güzelce sabahla bıraktılar. Beslenmelerine devam ediyor. Mahalle arasında inekler karınlarını doyuruyor. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah Perşembe günü ayın on beşinde Sungurlu Hayvan Pazarı açılacak. Ayın on dokuzunda da Çorum Pazarı açılacak. İşimizin e, fırsat verdiği kadarıyla da hayvan pazarı videoları çekmeye devam edeceğiz. Desteklerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.